Günaydın arkadaşlar. Çok güzel bir gün daha yakaladık. Çok güzel. Günaydın, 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 günaydın. Çok güzel. Şimdi eve kapalı hayatımızdan bir kesit daha başlatalım istedim. <sighs> Nedir? Küçük bir yürüyüş yapacağız. Bir hamile kedi daha. Bunları görüp acıyorum. Biri kör, birinin kuyruğu yok. Biri hamile, birkaçı hamile doğuracak, zıplıyorlar. Kedilerle başım dertte. Hiçbiri benim değil. Hiçbiri. Meral! Hadi çıktım gel. Bugün biraz yürüyüş yapalım istedim. Yürüyüşe başlayalım dedik. Köpeklerin olduğu taraftan mı? Kedilerin olduğu taraftan mı?
Hayır. Köpeklerin ama kedilerin. Yani bu tarafa yürü ya. Dalga mı geçiyor?
<laughs> Evet, dalga geçiyorum. Bak sineklere. Aha, gözleri görmeyen kedi de bizimden. Bizi takip edermiş. Biz ev karantinasını mı deldik şu an? Dışarı çıktık. Çöpçüler gelmiş mi gece, ne yapmış?
Yürüyüşü çekeceğim.
Hayır. 5 dakikadan 10 dakikadan fazla mı yürüyeceğiz? Evet. O yüzden çekemeyeceğim.
Anne nereye gidelim? Her yanında köpek var.
Annem her yerde köpek var.
Benim istediğim ortadan yürüyecek o zaman. Saate baktın mı?
36 da sana seslendiğimde. Birileri daha yürüyüşe gidiyor galiba. Çoluk çocuk arabaya doğru gidiyorlar ya da arabasız geçiyorlar. Paltoları giymişler. Mecbur kalmadıkça dışarı çıkmayın dendi. Marketlere gidiliyor, eczanelere gidiliyor da yürüyüşlere niye çıkılamıyor?
Ne oldu annem, dur kapatalım bunu. 15 dakika oldu mu yürüyeli biz?
Evet.
15 dakikadır yürüyorduk arkadaşlar. Bu yürüyüşümüzün en güzel yanının ne olduğunu tespit ettik ve bunu da size aktaralım dedik. Bir kere yalnızsınız, kimse yok. Bir köpek gezdiren amcamız vardı. Köpecini gezdirdi gitti. Bisiklet süren bir baba oğul vardı. Onlar da gitti. Sonra kızım hep kenardan yürümeye çalışıyordu. İşte o zaman aklımıza geldi. Araba yok ki. Biz yürüyüş yaparken en büyük sıkıntımız arabaların önünden, arabalar bizim önümüze çıkması veyahut da bizi rahatsız etmesiydi. Araba olmadan bir yürüyüş yapıyoruz. Bu da çok hoşumuza gitti. Demek ki neymiş? Yürüyüş alanları olmalıymış her tarafta böyle. Arabasız yürüyebileceğimiz. Parkın içinden geçerek yürüyoruz şu an. Köpek olmayan bir güzergah bulduk. Yani bulamadık, yürü atıyoruz. Bu şekilde bulmuş olduk. 15 dakika yürüdük. Hissediyorum. 15 dakika bacaklar karıncalaşmaya başladı, kaşınmaya başladı. Şimdi ne lazım bize? Bir 15 dakika daha lazım ama bakın. Merhaba Demeral. Açık havadayız. Biz dönüşe geçtik arkadaşlar. Ha, bir bakımsız kedi daha. Bu kedilerden çektiğimi.
Evet. Korona almış anne.
Yok annem. Susuz kalmış desen de her yerde su var aslında. Bilmiyorum.
Geri gidiyoruz herhalde. Ama.
Çok kötü görünüyor değil mi?
Hı. Geliyorlar hemen temizleyeyim seni.
Meral'den bir teklif geldi. <laughs> Teklifi duymak istemezsiniz. Lafı duydunuz mu? Bak bize giderken bakın.
Şakaydı tabii arkadaşlar.
Tabii tabii.
Hadi.
Onları da biraz gezdirelim.
Çok mutlu olurlar vallahi.
Çıkıp gezebiliyorsunuz ya herhalde siz de bizim gibi mahallede sonuçta. Ne kadar çok katlı apartmanlar da olsa mahalleler sessiz sakin. Sonuçta biz metropolitan dediğimiz büyük şehirlerde yaşamıyoruz. Çıkın gezin. Sonuçta kimse yok. Ha, görseniz uzaktan geçse de sıkıntı yok. Çıkın gezin. Sıkılmayın. Ama kimseyle görüşmeyin, kimseyle konuşmayın. Kimsenin evine gitmeyin. Kimsenin sizin evinize girmesine izin vermeyin. Tekrar söylüyorum, kız kardeşim, abim, amcam yok. Onları korumak için onlara gitmiyoruz. Nerede zıppırlık varsa onları yapıyorsun.
Şarkıya bak. Deli adam.
İkimiz eş olmuşuz.
Bye.
Çok önemli buldum çünkü
Bugün kahvaltı için tabak hazırladım. Şimdi dışarıda güneşte oturmak istiyorum. Güzel bir kahve. Günlüğe devam. Şimdi biz kaçıncı gündeyiz Ümit?
Ne?
Cuma günü sizi tatil ettiklerini düşünürsek, sizden sayarsak cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Bugün salı mı çarşamba mı?
Salı.
Salı. Niye bana çarşamba günü geliyor? Çarşamba, pazartesi oruç tuttum. Dün oruç değildim. Bugün çarşamba.
Çarşamba. Tamam.
Ama sen salı dedin. Çarşamba yani 3 gün, 4 gün, 5 gün. Cuma'yı saymadıysak 5 gün evdeyiz. Derdin ne? Çalışanlara sor. Öyle iş yapan insanlar, doktorlar, ne bileyim belediyede çalışanlar, fırında çalışanlar, markette çalışanlar. Şimdi belki lay lay lom ama yayılma sürecinde insanlara sıkıntı. Eve gidiyorlar, evde çocuklarını görmek istiyorlar, göremiyorlar. Olacak. Ama inşallah olmaz. Songülcüğümle konuştuk bugün. Kızının videolarını atacak bana. Çok özledim yavruyu ya. Bir elma yiyişi var maşallah. Bir portakal yiyişi var maşallah. <laughs> Şöyle. Şu kaşık. Önce tabaktan alıyoruz. Kaşığa koyuyoruz. Kaşığı yukarı geri düşecek olduğunda bundan yakalayıp bundan ittiriyor. <laughs> Çok tatlı ya.
Zilgi. Ben zil diyor.
Elif Gül diyorum. Buraya yapıyor. Elif Gül buraya. Bir iki defa Hatice dedi vazgeçti. Bir iki defa teyze dedi vazgeçti. Niye deyince biz memnun olunca vazgeçiyor anlamıyorum.
İyi başlayalım.
Direkt güneş gözüme giriyor ya böyle tam tepemde. Şöyle bir şey lazım. Kış bitti ve biz daha ilk defa... Cidden biz arka balkonu ne kadar çok kullanırdık. Tabi kullanırdık çünkü içeriye güneş girmiyordu. Şimdi içeriye güneş giriyor. Bizde de bir balkonlarda etkinlik olursa bayağı bir bize bakan balkon var. 1, 2, 3, 4, 5. Şu arka var. Orada var.
Biz tencere kapak çalarız herhalde. Bizde böyle yani müzik yapacak, müzik çalacak birileri var mıdır? Dediğim gibi tencere, kapak, plastik, bidon ne bulursak onları çalarız biz de. <laughs> Elif Gül güzel çalıyordu. Onunkini de ayrıca koyarım, resital verir artık. Tepsiyi koydum, kaşıkla bir vuruş var, tın tın tın. Güzel bir muhabbet oldu. En azından bilgisayarımdaki sorunun ne olduğunu çözebildim. Kahvelerimizi içtik. Saat kaç? Bilmiyoruz. Biz bu saat kaça takılıyoruz bir bakalım. Göremedim. Saat herhalde 2'de olmuştur, 3'te olmuştur, bilemiyorum. 10, 9.30'da yürüyüşe çıksak, 10.30'da da kahvaltıya otursak, kahvaltıya değil 2-3 saat oldu. İlk kahvemiz ama bu bizim. Ağır gidiyoruz çünkü çayımız kahvaltıya yetişmedi. Demledim, yemeğe oturduk, kahvaltı etmeye oturduk. Dedim bırak kalsın, kahvaltı sonrası güzel bir çay keyfi yaparız. Nitekim de öyle yaptık Meren'le. Üçer bardak çay içtik biz. Bekleye bekleye dura dura çayın altında sürekli yanıyor ya şimdi. Üçer bardak çay içtik. Aha benim en çok ya kovalama. Su içmeye geliyordur, yemek yemeye yiyordur, geliyordur. Lütfen. Bir hakim ol kendine. Lafımı da unuttum. Evet. Kaç olduğunu hesaplıyordum. Çay faslımızı yaptık. Meral'in Ümit bir tane içti. Biz üçer tane içtik. Şimdi kahve faslındayız. Bu da üçer tane değil mi? Bizim kız kahvaltıya doyamadı. İkindin yani öğle yemeği niyetine de bir kahvaltı sofrası istiyor. Ben ona bir sürpriz yapayım diyorum ama diyet de yapıyor. Canı sandviç istemiş, sandviç ekmeğinde. Sandviç ekmeği almak için markete giremem. 3 gün 4 gün bekler. Bir ekmek almak, bir süt <laughs> almak, bir mecburi bir şey almak icap eder o zaman. Yani bugün çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazara kadar dışarı çıkmasak olur gibi görünüyor şu anki şartlarda. Herhangi eksik yediğimiz yok görünüyor bu şartlarda. Kahvemizi içelim. Karantina günlüğü diyelim. Evde oturma günlüğü diyelim. Devam edelim. Kahvaltı sonrası meyve saatimiz. Ümit Bey'i eve sokamadık ama meyveyi duyunca geldi.
Öğleden sonra kahvemiz. Evet. Evet arkadaşlar. Bu akşam sürprizim buydu kızıma ama kızım sevmiyormuş. Ne var anneciğim ya, çok güzel oldu ya. İyi geceler arkadaşlar. Şu anda saat 2. Çok net söylüyorum size. Bütün gün bugün günlerden nedir? Şu an saat kaç tartışmasıyla geçti ama şu an saat 2. Kızımla beraber bütün akşamı yaklaşık saat 10'dan beri Netflix'te dizi izliyoruz. Lost in Space mi? Öyle bir şey. Çok sürükleyici, çok ilgi çekici bir şeydi ve videomu editlediğim için rahat izliyordum. Bir şey çekmediğimi fark ettim. Akşam yemeğini de çok çekmedim. Çok uğraşmıştım, çok yorulmuştum. Hemen yemek yediğimiz için sadece Meral'in çektiği kadar kaldı. Mercimekli köfte yapmıştım. Mercimek çorbası istemişti Meral. Ben yanına mercimek köftesi yaptım. Bahçeden topladığım soğan ve nanelerim vardı. Maydanoz da vardı. Taze soğan. Hepsini birleştirince güzel bir mercimekli köfte oldu. Kızım köfte yemiyordu. Mercimek çorbası içti kendisi. Böyle de akşam ettik. Evde geçirdiğimiz günlere bir yenisini daha ekledik ve onu da kapatalım istedim. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Yeniden yarın görüşmek üzere. İyi geceler.